Selam. Ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Şu protokol olayından sonra amirleriniz düzeldi mi? Sen nasıl izin aldın bugün?
Ya yine bana nöbet kilitledi zaten hortuban ya. Takık bana <laughs> biliyorsun. Malum şehirdeki bütün yangınlar benim yüzümden çıktı zannediyor. <laughs> Şimdi onu boş ver de. İpek.
Efendim? Selam, ne yaptın ya? Yavaş.
Çok gövel koktu. Ana sonra satayım. Vazit neredesiniz Vazit?
Selam, iyice kafayı buldun. Ne saçmalayacaksan kalkar giderim bak.
İpek. Köpek. Ay. İpek. İpek.
İsmimi ezberliyorsun ya. Ne var? Maç mı vardı bugün ya? İnanmıyorum sana ya.
Ben yapamazdım, çarşı imdadıma yetişti.
Buraya niye geldik?
Ömrümüz burada geçti, göstermeyelim mi sana? Hem ben de kaç zamandır gelmiyordum. Gel. Ya şurada bizim bakkal Muhsin abi vardı ya. Ne goy goy dönerdi orada var ya.
Sizin ev neredeydi?
Hemen şurada. Hep telefoncu olmuş. Askerden dönen serseri olduğuna telefoncu açan baba kafası İstanbul işte. <laughs> Ya bizim mukaddes nerede acaba ya artık?
Sevgilin miydi?
Kim Muko? Ya ne sevgilisi ya. Bayağı kendi bilgisayarını format atan, abokaç formasıyla gezen bir tip erkek Muko ne sevgilisi ya?
Yok muydu sevgilin? Komşu kızı mıydı?
Ya ne komşusu, ne sevgilisi Allah aşkına İpek'im ya. Ya kaç kere söyleyeceğim. Sen benim hayatımın ilk aşkısın.
Selam. Bu ne?
Aa, o ne ya? Adam tanıdık lan, kadın kim?
Selam. Allah belanı versin Selam ya. Ya sen bana evli olduğunu nasıl söylemezsin ya?
İpek dur İpek, gerçekten annemin zoruyla olmuştu ya. İpek dur.
Yazıklar olsun sana ya, yazıklar.
İpek. İpek, İpek gerçekten evlilik olmadı. Sadece nişanlı annemin zoruyla 3 ay kadar sürdü. Ayağı kokuyordu zaten.
Ana Selo ne işin var oğlum burada?
Oğlum Allah belanı versin. Sen kime soruyorsun benim resmi koyuyorsun ya buraya?
Allah Allah, sevdiğimizden koyduk oğlum ya, kötü mü ettik?
Oğlum geri zekalı ben Necibe'yle nişan atalı 3 yıl olmuş ya. Ya 10 dakika önce evlenme teklif ettim. 10 dakika sonra kız beni terk etti.
Tamam da nereden bileyim ben ya? Çok bağırıyorsun bak, elin kolun oynuyor.
Hay senin objektifine sırıttığım güne ben lanet olsun ya. Benim attığım nişanın fotoğrafından sana ne lan?
Bak Selam, ayıp ediyorsun, ellerini falan vuruyorsun böyle, ayıp ediyorsun.
Ayıp mı ediyorum? Ayıp mı lan?
Evet.
Al sana lan. Al.
Hayır.
Al sana ayıp. Al sana.
Bak onu öyle, hayır.
Al sana Necibe. Al sana Necibe. Al sana lan. Al o cam kırıkları götürün silersin inşallah.
Çok ayıp ettin.